Kova burcu. Yaklaşan zamanda Plüton'un Kova burcu ile buluştuğunu göreceğiz, deneyimleyeceğiz, izleyeceğiz. İki testiyle baktığımızda toprakları sulayan, yani hem toprak altını sulayan hem toprak üstünü sulayan, aynı zamanda Tanrı Hepi, aynı zamanda Nil Nehri'nin de simgesi olarak karşımıza çıkar. Babillerin çok önemsediği, aynı zamanda Gula olarak da geçen doğum, aynı zamanda iyileşmeyle de alakalıdır. Bu ne demek? Dünya üzerinde çok yoğun doğumların olacağı, aynı zamanda da çok yoğun öte aleme göçlerin olacağı bir zamana geliyoruz. Doğum ve iyileşme olarak karşımıza çıkıyor. Yani Kova burcuna bu dönem sonrası girmesiyle birlikte yeni çağ, aynı zamanda bilgelik çağı olarak da başlıyor. Kova burcuna baktığımızda bağımsızlığı, yardımseverliği, elindeki testisiyle birlikte toprakları sulayan Hapi'nin aslında yer altına bir şeyleri götürdüğü, aynı zamanda da ırmaklar tanrısı olarak da karşımıza çıkıyor. Bu ırmaklarla ilgili tanrı kısmı aynı zamanda da Pan, yani keçiyle de ilişkili olarak karşımıza çıkıyor. Bu uzaktan iletişimi kolaylaştıran, yeraltı yerüstü uzaktan iletişimi kolaylaştıran, aynı zamanda da insanların birbiriyle birlikte uzaktan dost olmasını da sağlayan bir etkileşim olarak karşımıza çıkıyor. Yeniliklere uymayı bize emreden yaratıcı kişinin bir numarada olabileceği, aynı zamanda bu Plüto Kova döneminde çok fazla reformlar yapabilen, sadakatin çok önemli olduğu, bilimin çok yükseldiği ama bu bazı işe yaramayan, birilerine hizmet eden bir bilimin de çürümesi olarak karşımıza çıkıyor. Yani bilimin veri tabanı modern bilimle kendi arasında aslında çelişen bazı yapıları var. Burada işe yaramayan taraflarında çürüyeceği olarak, çünkü Plüto çürümeyi de sembolize ediyor. Kova burcuna baktığımızda yüz yıla yakın geçiş dönemleri olan bazı ışılmalar görüyoruz. Yüksek seviyede mor ötesi dediğimiz yapıda aslında gamma ışıkları dediğimiz Plüto Kova burcuna gelmeden önce bazı depremsellikle alakalı bazı ışın, ışınlamalarla karşılaşıyoruz. Bu da bu gammalarla ilişkili olarak karşımıza çıkıyor. Kur'an-ı Kerim'in indirildiği dönem milattan sonra altı yüz yıllarında baktığımızda orada balık çağı görüyoruz. Ama Kur'an-ı Kerim indirildiği dönemde aslında kova çağını tamamen işaret ediyor. O günlerdeki yazılı tanım ve terimler aslında tamamen ışıma olarak kova çağını da bize gösteriyor. Yani Dünyadaki düzen asla eskisi gibi olmayacak. Birbirimizi hisseden, birbirimizi uzaktan anlayan, birbirimizle etkileşimde olan bir şekilde teknolojiyle bu alana doğru geçiyoruz. Ama bu bugünden itibaren çok daha farklı niteliklerde insanüstü diyebileceğimiz diyalogları da bizi hazırlıyor olduğunu söyleyebiliriz. Bu çağa gelmeden önce büyük ayaklanmalar olur. Kur'an-ı Kerim'de kova çağını atıfta bulunan ama balık çağında inmiş bir düzende bize kova çağında atıfta bulunduğu dönemde dikkat edin, Kur'an-ı Kerim'in yanmasıyla da karşılaşıyoruz. Bu da bununla ilgili bu çağa gelmeden önce yüksek bir şekilde ışımaların, bu gammaların olması için yüksek şiddette depremler, aynı zamanda da yüksek derecede bütün kültleri ilgilendiren yapılarda ayaklanmalar olur.